Herkese günaydın. Çünkü şu an saat altı buçuk sanırım. Bilmiyorum tam. Bugünkü videomuz ne? Siz tabii ki biliyorsunuz. Çeşme vlog. Şu an arabaya bindik. Gidiyoruz Çeşme'ye doğru. O zaman görüşelim birazdan.
İşte ben hep aynı.
İşte o zaman biter.
Biz şimdi Çeşme'deki, ki buranın neresi olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Arkadaşımız getirdi, böyle tesis olmayan bir yer. Millet kamp falan kuruyor burada, çadır. Biz de kalabalık olmasın diye tabii ki korona kapmamak için böyle bir yere geldik ve aşırı boş. Şimdi denizi falan da göstereceğim. Burası da böyle işte kamp, millet kamp falan kurmuş. Şurası işte birkaç kişi giriyor. Bu geldiğimiz yerin bir adı yokmuş. <laughs> Öğrenmeye çalıştım ama Haşim bana söylemiyor ya da bilmiyor. Ama olsun. Koyun ismine. Aşırı güzel bir şey. Pazar günü olmasına rağmen kimse yok burada.
Herkese söyle, herkes gelsin alsın artık.
Benim de çok işte bildiğiniz gibi milyonlara hitap ettiğim için herkes de buraya gelir. Şöyle insanlar kamp kuruyor bu arada. Bir sürü insan şurada kamp kuruyor. Onları da göstereceğim size. Şuralarda da gördüğünüz gibi kamp kuranlar var. Böyle millet, herkes şeylerini getirmiş. Şemsiyesini falan. Suyu da aşırı güzel.
Berkay abi. Berkay abi fotoğraf çekilebilir miyiz abi?
Çekilebiliriz.
Berkay abi.
Şimdi bizim geldiğimiz koy her yere çok uzakta olduğu için ve acıktığımız için merkezi bir yerlere gidip yemek yemek alacağız. Şimdi yine arabaya bindik ve yemek almaya gidiyoruz. Hiçbir fikrim yok ne yiyeceğimize dair. Birlikte bakarız artık. Şimdi yemek için Çiftlikköy'e geldik çünkü en yakın yer burasıydı. Burada Kasapoğlu Balık Evi Halil'in yeri var. Balıklar taze tutuluyormuş burada, Çeşme'nin balığı. Buraya geldik, balık ekmek yiyeceğiz. Büyük ihtimal zaten güzel bir yerdir. Her yerim şu an kum içinde. Ee, saat şu an kaç ya? on bir buçuk mu? on iki mi ne saat şu an? Ve dondurma almışlar bana da. Ee, acıktığımız için tabii sabah çok erkenden geldik. Buraya geldik. Balık ekmek yaptıracağız. Sonra geri sahile döndür döneceğiz. Ee, oradan da biraz daha yüzüp akşamüstü Alaçatı'ya gidip biraz orada gezeceğiz. Biz şu an Alaçatı'ya geldik. Korona ile mücadele ekibi olarak. Burası kalabalık bu arada. Gerçi pazar günü bugün. Ama biz denizdeyken yine gecenin, gecenin diyorum, öğlenin ikisinde falan yağmur yağmaya başladığı için kaçmak zorunda kaldık. Çok kötü bir şekilde. Çünkü her şey ıslanmaya başladı. Şimdi biraz Alaçatı'yı gezelim o zaman.
Buralarda yine böyle normal bir çarşı. Şimdi de kahve içecek bir yer arıyoruz. Ama
Kahvenin alası var burada.
bu arada aşırı uykulu olduğum için şu an geberiyorum yani, her yerim kumla kaplı. Gittiğimiz yerde tesis yoktu. Duş alamadım. Şu an Alaçatı çok kalabalık. Çok strese girdim. Beş tane bir şeyler saydım size. Umarım güzel bir kahve içeriz. Takberi alabilir miyim? Taka geldik. Temassız alabilirsiniz. Şöyle şuradan fiyatları da görebilirsiniz. İşte Takberi'de smoothie'lerden böyle e, çilek frambuaz, yaban mersini, muz, bal falan var içinde. Tam benim sevdiğim şeyler. Teşekkür ederim. Benim takberim. Pipet alır mısın bana please? Benim takberim şöyle bir şey çok küçük geldi ama olsun yani, Çeşme'deyiz, ne yapabilirim ben başka? <laughs> Mükemmel bir smoothie bu arada da. Kahveleri içtik. Takta içtik. Gördünüz zaten. Şimdi yine biraz daha gezelim dedik. Çünkü saat akşam beşe geliyor neredeyse. Denizden erken çıkmıştık. Biraz daha böyle dolaşıyoruz. Etrafa falan bakıyoruz. Gezecek yerlere bakıyoruz. Yine bakıyoruz. Şu an aşırı güzel sokaklardan falan gez geçiyoruz. Ben ilk defa geldiğim için bu arada İzmir'de yaşıyorum ve ilk defa Çeşme'ye geldim. Evet. Bu da güzel bir hikaye. Burada böyle bir shop var işte. Gift shop yine. Bu sokakta ise böyle güzel bir zürafa ve goril var. Zürafalar pardon. Yine böyle gift shoplar. Yine çok kalabalık. Magnum Store'a geldik. Dondurma yemek için ama Magnum Store kapalı olduğu için yemedik. Şimdi de öğlen şimşekler çakıyordu ama hava beş yüz bin derece olduğu için dedik ki Paşa Limanı'na gidip orada denize girelim ve ferahlayalım gitmeden önce. Şimdi Paşa Limanı'na doğru gidiyoruz. Şöyle sokaklardan geçiyoruz yine, dar ve güzel sokaklardan.
Şey, limanı geldiğimiz yerde işte böyle bir kayalıkların arasında falan, bir de şurada bir iskele var. Orayı göstereceğim şimdi size. Neredeyse hiçbir insan yok çünkü yukarıda site var arkadaşımızın oturduğu. Sadece oradaki insanlar gelip giriyor buradan. Ee, ve gayet güzel, hepimiz atladık böyle Kavak Yellerindeki hani Hele bir Gel şarkısında hepsi atlıyor ya. Onun gibi oldu. Böyle bir bilgi. Bilmiyorum sizi ne kadar ilgilendirir. Şuraya da göstereceğim şimdi. Böyle. Şuradaki iskeleden atladık. Şuradan geri çıktık. İnsanlar şuradan atlıyor. Böyle bir son kez gelelim dedik. Şimdi yemek yemeye gideceğiz tekrardan. Evet, ben az önce size yemek yiyeceğiz dedim ama hem yemek yiyecek yer bulamadık çünkü direkt otobandan dönüyoruz. Hem de e, öğlen balık ekmek yemiştik. Akşam da balık ekmek yiyecekmişiz. Dedik ki madem midemizi doldurmayalım boşuna, evde gidip yeriz dedik. O zaman bu vlogun da sonuna geldik. Çok böyle gezemedik zaten, bizim de çok şeyimiz olmadı. Yağmur falan da yağdı ama sıkıntı değil. Uzun süredir video atmıyordum. Artık yeni videolar da gelecek. Like ve abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.